Kardeşim, şu nikah telaşı bitsin, senin konuya bir eğilelim. Fırat'ı alır karşımıza konuşuruz.
Allah Rafım, kızın gönlü olmadıktan sonra Fırat edesen ne olacak?
Hallederiz. Hadi gel. Ev güzelmiş ha.
Ay, ay çok güzel. Kız Sevi baksana.
Gülendam abla. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Canika, ah, aşkım. Ne güzel hazırlamışsın. Her şeyi ellerine sağlık aşkım.
Teşekkür ederiz. E böyle buyurun bari geçelim.
Tatlım ellerine sağlık. Ay beni de çağırsaydın canım. <laughs> Geçiyorum.
Aferin lan sana. Helal olsun. Bu defa gerçekten mutlu olmayı becerebildin Fırat. Bravo oğlum.
Bakıyorum alışkanlıkların hala değişmemiş. Banyonun kapısını hala kilitlemiyorsun.
Asuman buraya nasıl geldin bilmiyorum ama kalbini kırarım, git buradan.
Evleniyorsun ya. Bundan daha çok benim kalbimi ne kırabilir ki?
Asuman uzatma. Ver o anahtarı bana.
Ne oluyor aşkım? Evlenmeden önce bekarlığının tadını son kez eşkili inşallah.
Defolup gider misin? Lütfen rica git buradan lütfen.
Aşkım yapma. Yapma. Görmüyor musun bu kız seni mutlu edemez. Benim gibi değil o, seni benim gibi sevemez. Buraya gelir miydi? Cesaret edip buraya gelir miydi?
Haklısın. O asla beni senin gibi nikah masasında bırakmaz.
Al bakalım. Ay çok güzel oldun kuzum ya. Ha? Vallahi melek gibisin. Şimdi böyle güzel güzel konuştuğuma da bakma. Yarın dedikodunu yapacağım kıskançlığımdan. Sakın. Sakın ağlamak yok şu anda, tamam mı? Ağlamak yok. Kesinlikle ağlamıyoruz. Damadın ailesi geldi. Aşağıda nikah memuru da geldi. Şu an böyle bir lüksümüz yok yani bizim, tamam mı? Sakin oluyoruz. Böyle bir lüksümüz yok. Tamam hadi artık. Hadi gelinimizi artık yavaş yavaş götürelim bakalım aşağı doğru. Dön böyle.
Nikahtan önce gelini görmek uğursuzluğuna hiç girmiyorum. Yavaş yavaş çıkıyorum.
Seni sonsuza kadar seveceğim.
Seni sonsuza kadar seveceğim.
Abi! Abi! Ya abi!
Ne işin var senin burada? Hemen eve dön.
Ya senin korkunç bir hata yapmanı engellemek için geldim. Ya bak belki de yanılıyorumdur. Belki de sana yakıştığı gibi olay çıkarmadan medeni bir tebrikte bulunmaya geldim. Ben sadece ne yapacağını görmek için sana eşlik etmek istedim.
Peki. Madem öyle istiyorsun. Bütün sonuçlara katlanacaksın.
Değerli aileler, sayın misafirler, Naz Soyluer'in ve Fırat Karasu'nun nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Naz Hanım ve Fırat Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne başvurdunuz. Yaptığımız incelemeye göre evlenmenizle ilgili herhangi yasal bir engele rastlanmamıştır.
Biraz daha vaktim olsaydı ben bulurdum o engeli.
Evet, gelin hanımla başlayalım. Adınız?
Naz.
Soyadınız?
Soyluer.
Babanızın adı?
Hazım.
Annenizin adı?
Yasemin.
Evet, şimdi damat beye geçelim. Adınız?
Fırat.
Soyadınız?
Karasu.
Babanızın adı?
Rafet.
Annenizin adı?
Sevde.
Şimdi sizden bugün burada şahitler ve davetler huzurunda evlenme isteğinizi bir daha sözlü olarak beyan etmenizi rica edeceğim. Siz Fırat Karasu, Naz Soyluer'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz Naz Soyluer, Fırat Karasu'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Hayır dedi. Ay, çok şükür.